Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere radarımıza girmeyi başaran bir Telegram botunu tanıtacağım. Şu an Blum platformu üzerindeyim. Niye burada olduğumu da açıklayacağım birazdan. Burada oyunun ismini de görebiliyorsunuz. Buradan oyuna giriyorum. Oyunumuz X Empire Games. Güzel bir oyun, oynaması eğlenceli diyebilirim ama tabii bizim için önemli olan burada sadece oyun deneyimi değil, nedenle gelecek vaat ettiği, piyasada tonlarca bot olduğundan artık biraz daha seçici davranmamız gerekiyor. Mühim olan şey zamanımız çünkü burada. Şimdi X Empire Games Blum tarafından destekleniyor. O yüzden az önce Blum platformu üzerindeydim. Ve işin ilginç yanı Blum kullanıcıları da X Empire'dan airdrop alacak. Yani hem Blum hem de X Empire oynayan biri iki yerden birden airdrop almış olacak. Bu yüzden ilgimizi çekti aslında. Oyunu biraz araştırdığımızda öne çıkan kişi sadece CEO'suydu. Yani ekiplerini doğru düzgün tanıtmamışlar. Yani tabii çok güvenilir olduğundan değil, piyasadaki diğer Telegram botlarından onu ayıran özelliğin Blum ekibi tarafından destekleniyor oluşu bizi birazcık kendine çekti. Bu sebeple biz de biraz vakit ayıracağız. Oyunu tanıtacak olursam buradan geliştir bölümüne geldiğimizde kişisel, ofis, madencilik böyle farklı farklı bölümler var. Buradaki kişisel ve ofis bölümü bizim yukarıda gördüğünüz saatlik karımıza hitap ediyor. Yani biz oyunda değilken pasif olarak elde ettiğimiz para. Bu da toplamda 3 saat. Yani 3 saate kadar bize bu saatlik karı veriyor. 3 saatten sonrasını vermiyor. Bunun da amacı bizi daha sık bir şekilde oyunda tutabilmek. Buradaki gelişimleri yaparak örneğin bir tanesine basayım. Gördüğünüz gibi 22.1'den 22.3'e geldi. Bir tane daha bastığında zaten solda ne kadar artacağı yazıyor. Bu şekilde saatlik karımızı arttırma şansımız var. Madencilik bölümüne geldiğimizde ise sonuçta bu bir tıklama oyunu. Madencilik bölümünde her yükselttiğimiz şey bizim anlık olarak tıkladığımız karı veya yukarıda gördüğünüz gibi enerjiyi, saniyede ne kadar enerji yenilendiğini, şurada sarı bir şekilde gördüğünüz 202 patlayan bonuslar var. Bu bonusların çıkma şansını ve bu görmüş olduğunuz bonusun boyutunu da şuradan yükseltebiliyoruz. Görevler bölümüne geçelim. Görevler bölümüne geldiğimizde burada gördüğünüz gibi çok fazla puan veren, çok fazla oyun parası veren görevler var. Hızlı gelişmek için görevler kesinlikle çok önemli. Madencilik bölümündeki aktif kazancımızı arttırarak ve buradaki görevleri yaparak hızlı hızlı puan kazanma şansımız var.
Yukarıda seviye 4 olduğumu görüyorsunuz böyle geldiğimizde. Bu seviye noktasında bizim için en önemli şey en az seviye 10 olmak. Blum da 10 seviye istiyordu görevlerinde. O yüzden 10 seviye olmaya önem gösterelim. Hem Blum'un hem de kendi airdropları için en az 10 seviye olmamız gerekiyor diyelim. Airdrop demişken airdrop'un nasıl olacağını da kendileri zaten burada paylaşmışlar. Bunları okuyalım. Cüzdanınızı bağlayın ve kontrakta onay verin. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi şu anda tüm oyuncuların airdrop'ta daha fazla token kazanmaları için karakterlerini geliştirdikleri madencilik aşamasındayız. Airdrop için planlanan tarih Eylül sonu ile Ekim başı. Alacağınız token sayısı şunlara bağlı olacak. Oyun boyunca kazandığın toplam oyun içi para miktarı, saatlik gelirin ve oyundaki referansınız. Bunlarla airdrop şansımızı arttırmış olacağız. Airdrop için bir detay daha var. Seviye kazandıkça geliştir yazan yerde, yani burada, şurada yukarıda gördüğünüz Blum kartı gelecek. O Blum kartını kaçırmayın. O Blum kartını almanız Blum airdrop'u için çok önemli. Son olarak da bir şey daha göstermek istiyorum size. Hızlı gelişmek için bir taktik olarak düşünebilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi sol altta benim enerjim var. Ben bu enerjiyi şimdi sizinle birlikte bitireceğim. Evet, tıklayarak enerjimi bitirdim. Geliştir bölümüne geldiğimde madencilik bölümünden mesela burada göstereceğim taktikten önce niye sadece onun işe yaradığını göstermek için örneğin mesela tık başına karı bir tane yükseltiyorum. Madencilik bölümüne geldiğimde enerjimin hala en düşük seviyede olduğunu görebilirsiniz. Onun yerine madencilikte eğer enerjiyi yükseltirsem geldiğinizde enerjimin fullendiğini göreceksiniz. Bu şekilde paranız olduğunda arka arkaya enerjiye basmak yerine enerjiyi bir tane yükseltip ondan sonra bitirip diğer bölümleri yükseltip son parayla da enerjiyi bir kez daha yükseltirseniz her seferinde enerjiniz fullenmiş olacak ve bu şekilde çok daha hızlı gelişebileceksiniz. Bunu başka keşfeden birisi var mı onu bilmiyorum. Sadece bunu keşfettiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Son olarak şehir bölümünde anlatmadan geçmeyelim. Burada aslında ilginç eventler var. Şöyle bastığınızda yatırım yapabiliyorsunuz. İlginç şeyler var böyle. Hani oyunu biraz daha farklı kılabilmek için farklı şeyler getirmişler. Referanslarınızla, arkadaşlarınızla müzakere yapıyorsunuz. Birçok özellik var burada. Bir topluluk oluşturma var. Bunları da inceleyebilirsiniz daha çok bilgi edinmek için. Dediğim gibi 10 seviye olmaya, Blum kartını almaya özen gösterin. Hem saatlik karınızı hem de madencilikten tıklama başına karınızı yükseltmeyi unutmayın.
Ve X Empires Games'in Blum üzerindeki görevini de yaparak iki platformu birbirine bağlayın. Bu şekilde iki platformdan da airdrop alma şansına sahip olacaksınız. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videonun açıklama kısmından botun linkine ulaşabilirsiniz. Oradan başlayabilirsiniz. Şimdiye kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.